Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün ekonomiyi konuşacağız ama yeşil ekonomiyi konuşacağız. Şöyle bir slogan belirledik. Aslında bu slogan son dönemde dünyada yeşil ekonomi üzerine belirlenmiş bir slogan. Biz sadece oradan şimdilik ödünç aldık diyelim. Slogan şu: mavi bir dünyada yeşil bir ekonomi. Nasıl olabilir diye sorabilirsiniz. İşte bunun cevabını arayacağız. Çevreye duyarlı bir ekonomi, iklim değişikliğiyle birlikte risklere karşı duyarlı bir ekonomi, dolayısıyla mavi bir dünyada yeşil bir ekonomiyi biraz sizlere anlatmak istiyoruz. Nitekim bu son birkaç aydır bu slogan altında konuşulan bir konu dünyada ve son bir bu konuda da bir ekonomik toplantı yapıldı. Burada da gündeme gelen bir konu. Biraz bundan bahsetmek istiyoruz. Aslında çok geniş bir konu. Peyderpey belki anlatılacak bir konu. İçinde çünkü hem çevre var, hem ekonomi var, hem iklim değişikliği var, gelecek var, riskler var. Biz şimdi artık süremiz el verdiğince ne kadarını konuşabilirsek konuşacağız. Ama önümüzdeki programlarımızda peyderpey bu konuya da yer ayıracağız. Efendim Zürih Türkiye CEO'su Sayın Yılmaz Yıldız bizlerle birlikte ve bize mavi bir dünyada yeşil ekonomi ne demek ve ne anlama geliyor? Daha da önemlisi ekonomiyi ve ekonomideki tüm bireyleri nasıl ilgilendiriyor bunları anlatacak. Bakış başlıyor efendim. Evet, Zürih Türkiye CEO'su Sayın Yılmaz Yıldız bizlerle birlikte canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Yıldız.
Hoş bulduk.
Mavi bir dünyada yeşil bir ekonomi. Bu 16. İsviçre Türkiye Ekonomi Forumu'nun da ana konusuydu, gündem maddesiydi ve bildiğim kadarıyla siz de o forumda zaten moderatördünüz. Şimdi mavi bir dünyada yeşil bir ekonomi ne demek? Biraz oradan başlayalım. Aynı zamanda araya bu şeyleri de katalım. Ne derler ona? Riskleri, olası riskleri sizin her sene Davos'ta yapılan Zürih'in yapmış olduğu ile birlikte. Bir de o risklerin hani ne kadarı gerçekleştiğini de bir görüş konuşalım ama mavi bir dünyada yeşil bir ekonomi. Ne demek?
Evet.
Çok böyle kallavi bir şey gibi, slogan gibi geliyor.
<laughs> Değil mi? Çok çok güzel bulmuşlar vallahi ya.
Evet, çok güzel bir slogan.
Tebrik etmek lazım. Yeşil ekonomi malum. Zaten bizim hani global riskler raporundan bahsettiniz. Bu yıl açıkladığımız, beraber de sizinle konuştuk.
Uzun dönemli ilk 10 riskin 5'i çevresel, değil mi? Ne bunlar? İklim değişikliği tedbirlerinin çalışmaması, olağanüstü hava olayları, biyoçeşitlilik kaybı, doğal kaynak krizleri, gıda, su krizleri gibi ve insan yapısı doğal afetler. Sonraki 5 risk de esasında bu ilk 5 riskin yol açtığı ikinci riskler, ilintili.
İlintili, evet.
Dolayısıyla önümüzdeki 5-10 yılda çevresel riskler hakikaten bir numaralı gündem konusu olmak durumunda. Ve şöyle bir şey var tabii. Daha önce bunlar entelektüellerin arasında konuştuğu bir şeydi, değil mi? İşte küresel ısınma, işte dünya bir derece, iki derece ısınıyor, ne olacak gibi.
Evet, iklim değişikliği.
Şimdi sokaktaki insanın hepimizin hayatını etkilemeye başladı. Soluduğumuz havayla, içtiğimiz suyla, yediğimiz yemekle, işte mültecilerle, bölgesel savaşlarla geldi, gıda enflasyonuyla kapıya dayandı. Şimdi genelde yeşil ekonomiden bahsederken küresel ısınma ve bunun neden olduğu aklınıza gelebilecek bütün gelişmeler sayılıyor. Mavi dünya ise okyanuslar, denizlerde bu küresel ısınmanın ve çevre kirliliğinin yol açtığı etkileri ele alıyor. Çünkü genelde çevre konuşuluyor. Nedense okyanuslar veya denizler biraz daha ikincil kalıyor. Ama baktığınız zaman soluduğumuz havanın %70'i denizlerden, dünya üzerinde 4 milyar insan, yani toplam 7,5 milyar insan var. Yani yarısından fazlası denizlerden besleniyor. Onun için burada yeşil ekonomiden bahsederken denizleri, okyanusları unutmamak üzerine çıkarılmış güzel bir mavi dünya.
Mavi bir dünyayla okyanus, denizler kastediliyor herhalde.
Mavi, aynen.
Şimdi demin konuşurken bir şey geldi aklıma. Geçtiğimiz günlerde yine <clears throat> Dünya Ekonomik Forumu'nun galiba dünya çapında 36 mı 40 ülkede yaptırmış olduğu iklim değişikliği ve afetlerle ilgili bir anketi var ki bunun içinde Türkiye'de vardı.
Evet.
Hani entelektüel kişi, bir dönem entelektüellerin konuştuğu bir konuydu derken şimdi o ankette sormuşlar iklim değişikliğinin etkilerini. Zaten büyük bir çoğunluk evet iklim değişikliğinin etkilerini, Türkiye için konuşuyorum, iklim değişikliğinin etkilerini hissediyoruz demiş. İkincisi benim en çok dikkatimi çeken şuydu. Ankete katılanların %46'sı önümüzdeki 10 ve 15 yıl içinde iklim değişikliğinin neden olacağı etkilerden dolayı yani konutlarını terk edeceğini ne kesin gözüyle bakıyor. Yani düşünüyor değil, kesin gözüyle bakıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Doğal afetlerden bahsetmişken bakın, küresel ısınma nedeniyle artan doğal afetlere baktığınızda yıllık 350 milyar dolar. Bu sigortalanmış bölümü. Bir de sigortalanmamış bölümünü koyarsanız sigortalı kaybı bu.
Ya bu sigortalı kayıp.
Orman yangınları son dönemde sadece Türkiye değil Avrupa dünyanın gündemine girmiş vaziyette. Biliyorsunuz Avrupa'da bir sürü ülkede, Amerika'da her tarafta orman yangınları başladı. Yıllık geçen yıl rakamları 12 milyar dolar zarara yol açıyor.
Bu da sigortalı mı, ekonomik kayıp mı?
Ekonomik kayıp olarak bak, çünkü ormanları hani sigortalamak zor olduğu için bakın fırtınalar 36 milyar dolar.
Ekonomik kayıp.
Sel 6 milyar dolar ve şöyle söyleyeyim, küresel ısınma nedeniyle artan doğal afetler dünya üzerinde neredeyse 2 milyar insanı etkiliyor.
Evet.
Ve baktığınızda neredeyse dünya nüfusunun 1/4'ü bunlardan şu ya da bu şekilde etkileniyor.
Ki bunlar kıyı bölgelerinde ağırlıklı yaşayan kesim değil mi? Yani Amerika'da falan da en çok etkilenen kesim.
Kesinlikle. Dünya nüfusunun %20'si 600 şehirde yaşıyor. Ve bu 600 şehrin 3'te 2'si suların yükselmesi ve küresel ısınmanın etkilerini en yoğun hissedecek yerler.
Hisseden, evet. Peki demin bir şey söylediniz, o dikkatimi çekti. Sigortalı kayıp, toplam ekonomik kaybın ne kadarı sigortalıdır Yılmaz Bey tahmini?
Gelişmiş ülkelere bakarsanız kabaca yarı yarıya oluyor. Diğer tarafta 3'te 1 ama bu 350 milyar doları nereden baksanız 1 trilyon dolara çıkarmak tabii Afrika kıtasında olan Asya'nın bir bölümü, özellikle gelişmemiş ülkelerde bunların kayıtları da tutulmadığı ve sigortalı olmadığı için oralarda daha yüksek.
Bir ekonomik kayıptan bahsediyor.
Şimdi bunlar doğal afetler, gördüğünüz birincil etkiler. İkincil etkilerine baktığınız zaman özellikle mesela gıda tarafında. Yani şöyle bir şey oluyor, önümüzdeki 30 yılda gıda ihtiyacı 2 kat artacak. Ama tarım alanlarının neredeyse %30'u gideceği gibi tarımsal verimlilikte de büyük bir artış yok. Bu da küresel ısınma ve çevreyi tahrip etmemiz nedeniyle ortaya çıkan bir şey. Gıda enflasyonu tüm dünyada şu an yoğun yaşanıyor.
Gıda.
Ve şöyle bir şey var, dünya nüfusunun
Biz bunu özellikle Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda çok hissettik.
daha da yaşanıyor. Tabii, tabii. Ve daha da şöyle bakın, dünya nüfusunun neredeyse %60'ı kalori ihtiyacını buğday, pirinç, mısır, soya.
%60'ı.
%60'ı. Ve bunlar buğday, pirinç, mısır, soya küresel ısınmadan en çok etkilenen tahıl ürünlerinden. Şimdi bu böyle. Nereden baksanız 1,5-2 milyar insan küresel ısınma nedeniyle yeterli gıdaya ulaşamayacak. Bunu biliyoruz. Öbür taraftan hayvancılık, yine baktığınızda bakın hayvancılık hep böyle karbon salınımı, küresel ısınma dendiği zaman hep böyle ne bileyim petrol, kömür, şu bu konuşulur. Tabii ki bunlar önemli katkı sağlıyorlar ne yazık ki ama hayvancılık toplam karbon salınımının %15 dünyadaki.
Ama bu ciddi bir oran. Ben size söyleyeyim yani.
Büyük bir oran. Daha şeyde bakın tarım arazilerinin %70'i <coughs> hayvancılık için kullanılıyor. Dolayısıyla burada şirketlerin ne yapması gerekiyor, finans sektörünün ne yapması gerekiyor, devletlerin ne yapması gerekiyor, bunlar bayağı tartışılıyor. Ama bireylerin, tüketicilerin de yemek yeme alışkanlıklarından, su kullanım alışkanlıklarından başlamak üzere yaşam tarzlarında önemli değişiklikler yapması.
Değişiklik. Bir araya gireyim, bir şey soracağım. Şimdi Biz sizle yıllardır konuşuyoruz bu küresel riskleri ve neredeyse son 5 yıldır, hatta daha uzun zamandır da bu iklim değişikliği, aşırı hava olayları falan gibi konular hep risklerin en başına geliyor. Doğru, burada hemfikiriz değil mi? Şimdi siz de mesela Zürih grubu olarak da işte Davos'ta da falan bunu açıklıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Sonraki 5'te bununla ilintili. Ya peki bunlar risk olarak ortaya konuluyor. Sizler koyuyorsunuz, tamam. Hemen hemen birçok araştırmada bunlar ortaya konuluyor. Tamam, ne oluyor? Ya sadece sizlerin araştırmasında biz bunu risk olarak görüyoruz ve gerçekleşiyor. Sonrasında gerçekleştiğini de konuşuyoruz. Bu burada böyle kalıyor mu? Ya ne yapılıyor?
Yok. Alıcım, global düzeyde de, Avrupa düzeyinde de, Türkiye düzeyinde de yapılan bir sürü iş var.
Var yani, değil mi?
Tabii tabii bunlardan bir tanesi Türkiye'nin ihracatının da yarıdan fazlası Avrupa'ya yapıldığı için mesela çok önemli Avrupa Yeşil Mutabakatı var. Bu çok kapsamlı bir şey. 2020-25 stratejik planı kapsamında Avrupa'yı karbon 2050 itibariyle, yani bir 30 yıl içerisinde karbon nötr yapmaya yönelik. Yani 30 yıl içerisinde Avrupa'da karbon salınımı olmayacak şekilde çok iddialı bir plan. Şimdi baktığınız zaman sıfır kirlilik var, biyoçeşitliliğe yönelik çiftlikten sofraya sağlıklı ve çevre dostu bir gıda sistemi var, dijital dönüşüm var, finansmanı var bu işin, temiz ve döngüsel ekonomi, endüstriyel bölümü var. Yani bayağı kapsamlı bir şey. Esasında buna döngüsel ekonomi diye bir yeni kavram çıkmış vaziyette. Bu da özü itibariyle şu. Üretim döngüsüne bakarsanız en başta enerji ve ham madde var. Bu daha sonra üretiliyor. Üretildikten sonra taşınıyor. Taşındıktan sonra kullanılıyor. Kullanıldıktan sonra bunun bir bölümünün tekrar kullanılması lazım. Bir bölümünün tekrar üretime gitmesi lazım. Bir bölümünün tekrar ham madde olarak en başa dönmesi lazım. Bir bölümü de atık olacak doğal olarak. Yani üretim döngüsü baktığınızda bu. Ve bu üretim döngüsünün her bir kademesinde karbon salınımının minimize edilmesi çok önemli. Enerji ve ham madde bu işin başlangıcı ama daha sonra üretim var. Taşınması var, lojistik tarafı var önemli.
Evet.
Onun için tüm bunlara ve en sonda da biliyorsunuz doğada hiçbir şeyi sıfırdan yaratamıyorsunuz. Hiçbir şeyi de yok edemiyorsunuz.
Yok edemiyorsun.
Sadece çeşit değiştiriyor. Dünyada su döngüsü var. Azot döngüsü var, değil mi? Oksijen döngüsü var. Hani bir şey burada duruyor, bunu alıp yakıyorsunuz. Yaktığınız zaman yok etmiyorsunuz. Sadece form değiştiriyor. Esasına baktığınız zaman da bu döngüsel ekonomide Ekonomide üretim anlamında ham madde enerjiyle başlıyor. Tekrar kullanım atığa kadar tüm bu döngülerin çevre dostu olması üzerine bir inisiyatif.
Bu da bir ekonomi değil mi?
Başlı başına dev bir şey.
Başlı başına bir ekonomi. Peki tamam, ne yapılıyor? Herkes tamam 30 yıl içinde karbonu böyle böyle.
Evet.
Mesela ne yapılıyor başka?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii bu dönüşüm söylemesi kolay.
Ya mesela ben şunu biliyorum. Bugün için değil, gelecek ya yine belki 30 yıl içinde, belki daha kısa vadede işte çevreci olmayan şirketlerin finansmana erişiminin çok zor olacağı.
Kesinlikle.
Ama bu konuşuluyor. Ama bir taraftan da bakıyoruz, işte Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle dünyada bir enerji krizi yaşanıyor ve Almanya falan tekrardan o kömürü depolamaya çalışıyor. Bir taraftan da konjektür de örtüşmüyor.
Tabii yani Ukrayna Rusya savaşı diyeyim çok talihsiz bir şey. Keşke hiç olmasaydı ama bu yeşil dönüşümü özellikle enerji ve emtia tarafında yavaşlatabilecek bir gelişme.
Değil mi? Evet.
Ama şöyle söyleyeyim, farklı farklı rakamlar var ama bu dönüşüm için gereken rakam, çünkü finans sektörü ve devlete önemli rol düşüyor. 1,5 trilyon dolar civarında bir yatırım gerekiyor. Enerji sektörüne 500 milyar dolar civarında bir yatırım gerekiyor. Gelişmekte olan ülkelerin de altyapılarını ve üretim yöntemlerini değiştirmek için yaklaşık 300 milyar dolar. Hepsini üst üste koyun, yaklaşık 2 trilyon dolardan bahsediyor.
Var mı böyle bir kaynak?
Şimdi şöyle bir şey, bu kaynak var da buradaki temel şey bu. Bu dönüşüm kim ödeyecek? Çünkü burada şu var.
Evet.
<clears throat> Dünyadaki karbon salınımının %40'ını iki ülke yapıyor. Amerika ve Çin. Geçtiğimiz 100 yıla, 150 yıla baktığınız zaman bugün gelişmiş ülkelerin hepsi sanayi devriminden itibaren bu çevrecilik, yeşil dönüşüm olmadığı bir ortamda çevreyi bol bol kirleterek gelişmiş ülke oldular. Sanayileri, teknolojik birikimleri, sermaye birikimleri ve üretim ölçekleri bugünkü noktaya geldi. Gelişmekte olan ülkeler daha geriden geliyorlar. Böyle bir durumda bir kısım diyor ki ya bir dakika, çevreyi son 100-150 yılda kirleten siz gelişmiş ülkelersiniz, siz ödeyin. Şimdi öteki argüman diyor ki bu dünyada hepimiz varız, hepimiz ödeyelim.
Sorun hepimizin sorunu.
Kaynak var mı? Var. Kaynakların doğru projelere gitmesi önemli. Burada örneğin yeşil enerji. Bu tarafta iki tane sorun vardı. Biri finansman ki bugün için ben yeşil enerjide çok büyük bir finansman sorunu görmüyorum.
Katılıyorum.
Daha da önemlisi şu. Yeşil enerjinin verimliliği artıyor. Şu an hala hidroelektrik veya <coughs> kömüre kilowatt saatte tam oraya gelmiş değil ama böyle devam ederse hızla yeşil enerjinin verimliliği ve maliyeti kömür veya hidroelektriği yakalayacak. Zaten onu yakaladığı gün Bu sorunları en azından enerji tarafında daha az konuşuyor olacağız.
Şimdi bir taraftan da bakıyorsunuz iş dünyasıyla işte bu çevre, yeşil enerji falan dediğinizde de onlar da şöyle görüyorlar. Hatta bundan birkaç ay önce konuşuyorduk. İsmini vermeyeyim. Diyor ki ya işte rüzgar çıkacak da dönecek de enerji üreteceğiz de biz o enerjiyi vereceğiz de o tamamıyla yine çevreye bağlı. Yani çevresel faktörlere bağlı üretim. Güneş, iklim değişikliği diyorsunuz. Güneş olmazsa biz o güneş enerjisini kullanamıyoruz. Rüzgar olmazsa işte rüzgar enerjisini kullanamıyoruz. Burada da bir çelişkiler aslında.
Ya tabii şöyle, orada nükleer enerji tekrar gündeme gelmeye başladı.
Maalesef.
Çünkü nükleer enerji karbon nötr. Sadece Allah muhafaza çok ekstrem bir durumda bir nükleer kaza olursa ortaya çıkacak radyasyon çok talihsiz yerlere gidebiliyor ama öyle bir kaza olmadığı durumda ilk yatırım maliyeti yüksek olmakla beraber ondan sonrası için karbon nötr ve verimli. Şimdi nükleer tekrar gündeme gelmeye başladı. Bunun yanında baktığınız zaman temiz kömür teknolojisinden de bahsediliyor ama genelde kömür artık şey oluyor, enerji üretiminde şu an dünyada enerji üretimi nereden baksanız %40'ı hala kömür bu arada.
Kömürle evet.
İşte o geçiş söylendiği kadar kolay bir geçiş değil. Uluslararası grupların hemen hemen hepsi bu konuda ciddi taahhütler vermiş durumda. Finans sektörü bu anlamda kaynakların önemli bir bölümünü bu tarafa da aktarıyor. Fakat yani tekstil sektörü mesela hiç düşünmediğiniz. Yani bu karbon salınımın nasıl baktığına bağlı olarak %10, %20'sine kadar çıkabiliyor.
Türkiye de şey yaptı. Mutabakatı imzaladı.
Burada da var.
Türkiye de imzaladı.
Tabii, tabii. Ya burada herkes var ki bir de Avrupa'da hani ihracatçılarımızı yakından ilgilendiren şey bir karbon vergisi biliyorsunuz gündemde.
Vergisi var evet.
Bunun tam adı baktığınızda 2023-26 arası bir geçiş dönemi var ama AB özü itibariyle şunu diyor. Eğer AB dışından siz bir ithalat yapıyorsanız, bir ürün ithalatı diyelim, bu ürünün yarattığı karbon salınımı kadar bir vergiyi ödeyeceksiniz. Üreten ülke eğer kendi ülkesinde bunu ödemiyorsa burada karbon sertifikası alacaksın o kadar. Bana göstereceksin. Ha, ilgili şirket kendi ülkesinde bunu ödüyorsa tamam. Ama çevreyi kirletmenin veya karbon salınımının 2-3 yıl içerisinde bir karşılığı olacak ve şirketler, özellikle ihracatçı şirketler bunları ödemek durumunda kalacaklar ki.
Önce biz galiba şey yapmadık, uygulamadık.
Başta Türkiye'nin hani ihracat rekabetçiliği açısından belli Düşünceleri vardı ama şu an biz de girdik ona. Tabii yani sonuç itibariyle tabii yani AB'de başka bir ülkeye gideceğine vergi Türkiye'de kalsın bu anlamda ama ihracatçılar için bir de şöyle başta demir çelik, alüminyum, çimento, elektrik üretimi gibi sektörlerde başlayacak.
En azından vergi bizde kalıyor. <laughs> Tabii.
3 yıllık bir geçiş dönemi var 23'ten 26'ya.
Ağır sanayi biraz
Karbon salınımının olduğu düşünülen ama ondan sonra bu her tarafa yayılacaktır.
daha yüksek olabilir.
Orada da tabii nokta şu, artık her üretici, her hizmet sağlayıcı karbon ayak izini hesaplamak durumunda kalacak. Bunu raporlamak durumunda kalacak ve ondan sonra da bunu nasıl azaltacağı konusunda önlem almak durumunda kalacak. Azaltmazsa da vergi olarak bedelini ödeyecek. Öyle gözüküyor.
Bir de buna şöyle ekleyeyim. Hem bu önlemleri almazsa bir taraftan finansmana ulaşamayacak, bir taraftan yanılmıyorsam da dünyadaki birçok global sigorta şirketi ki sizler de yavaş yavaş bu sigortadan çıkıyorsunuz artık bu tür işletmeleri sigortalamaktan. İşte kömürdü, şuydu buydu.
Küresel, tabii. Yani şöyle bakın, dünyaya zarar veren, küresel ısınmayı hızlandıran, dolayısıyla tüm insanlık için tehdit oluşturan sektörler hem finansman hem diğer finansal araçlara ulaşmakta ciddi sıkıntı çekecekler önümüzdeki dönem.
Çekecekler. Evet.
Herkes aynı gemide. Biliyorsunuz böyle şeyler var ya, dünya tamam böyle de gidelim işte Mars'ı kolonize edelim, Elon Musk diyor, diğerleri diyor ya.
Evet. Evet.
Ben onun için hep şey diyorum ya, tamam gidelim başka gezegenleri teknoloji adına kolonize edelim ama önce dünyamızı bir temizleyelim. Çünkü bir tane dünya var, başka dünya yok.
Önce kendi kapının önünü temizle derler.
Önce kendi kapımızı, kendi evimizi temizleyelim.
Kendi kapının önünü. Yılmaz Yıldız, çok teşekkür ediyoruz efendim. Mavi bir dünya, yeşil bir ekonomi çok geniş bir konu. Biz sadece biraz girizgah yaptık sizle birlikte.
Aynen öyle.
Önümüzdeki haftalarda tekrardan lütfeder gelirseniz yine biraz daha bunun alt kılımlarına doğru gireriz. Çünkü
Evet, evet.
önümüzdeki dönemlerde en çok konuşulacak konulardan bir tanesi bu.
Aynen, aynen.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.